İştah sorunlarınız varsa, yani sürekli açsanız, sürekli bir şeyler yiyorsanız bugün özellikle iştahı azaltmanın 5 kolay yolundan bahsedeceğim. Bu konuda yaklaşık 24 makale inceledim ve özet olarak sizinle paylaşacağım. Önemli bir sorundur. Kilo almamızın en önemli nedenlerinden biridir. Özellikle kadınlar açısından ve erkekler açısından bakarsak sık sık acıkmak, halsiz olmak, her 2 saatten bir yemek aramak bu ciddi bir sorundur. Hormondaki bozuklukların belirtisi olabilir. Yani vücutta davranışlarınız, alışkanlıklarınız, bütün bunlar biyokimyasal bir süreçtir. Ya ben yemek yiyorum, 2 saat sonra acıkıyorum, halsiz oluyorum. Bunun mutlaka biyokimyasal sebebi vardır. Bu sizin alışkanlığınızla ilgili olmayabilir. Dolayısıyla vücudunuzda bir proses gerçekleşiyor. Vücudunuzda sinyaller sağlanıyor. İnsülin hormonu, endokrin hormonlar, tiroid hormonları hepsi sizin davranışınızı belirlemek için birlikte çalışır. Bu noktada özellikle iştahı azaltmak için nasıl beslenmemiz gerektiğine tek tek bakalım. Özellikle 2018 yılında yapılan bir çalışmada şu ortaya koyuluyor. Eğer siz işlenmiş ürün tüketiyorsanız daha fazla yiyeceksiniz. Bununla ilgili birçok insanı çalışmaya alıyorlar. Bunları 2 hafta boyunca işlenmiş ürünlerle besliyorlar. Nedir bu işlenmiş ürün? Mesela diyelim hamburger, patates kızartması, paketli ürünler, tatlılar, donut veya işte benzeri hazır yiyecekler. Bunlarla besliyorlar. 2 haftanın sonunda bir sıfırlama yapılıyor. Diğer 2 hafta boyunca da doğal yiyeceklerle, sebzeler, meyveler, doğal et, doğal proteinlerle besliyorlar. Şu ortaya koyuluyor. İşlenmiş ürün tüketenler daha fazla yemek yiyor, daha fazla kalori alıyorlar, daha geç doyuyorlar. Niye bu böyledir? Çünkü işlenmiş ürünlerde genellikle şeker ve yağ, tuzun karışımı bulunuyor. Beyinde, bizim beyin bağırsak hattımızda ne kadar mikronutrientler, ne kadar bakır, ne kadar demir, ne kadar çinko, ne kadar magnezyum aldığımızı, ne kadar protein aldığımızı takip eden sistem var. Bu işlenmiş gıdaları vücut tanımlayamadığı için, tam olarak bunun içinde ne olduğunu anlamadığı için sizin yeteri kadar mikronutrient almanız için teşvik eder. Daha çok yemenizi sağlar. Bu yüzden işlenmiş ürünler kilo almamızın ana nedenlerinden biridir. Dolayısıyla birinci yöntem şu. Siz işlenmiş ürünleri tamamen bırakmanız gerekir. Ve doğal yiyeceklere dönmeniz gerekir. Doğal yiyecekler meyvelerdir, sebzelerdir, doğal proteindir, doğal etlerdir. Şöyle düşünün, yılda yaklaşık 1 ton yiyecek yiyorsunuz. 70 yılda 70 ton yiyecek yiyeceksiniz. Ve işlenmiş ürünleri Vücut bir şekilde bu içerisindeki bu emülsifiye edici bileşenler, katılaştırıcı bileşenler, koruyucular, renklendiriciler, tatlandırıcılar, bunları vücudunuz yönetemiyor ve her yedikçe vücudunuzda atık oluşuyor. Yani bu maddelerin atığı oluşuyor ve atık birikmesi sonucu sizde endokrin sorunlar, hormonal sorunlar, beslenme sorunları, alışkanlıklarınızda bu sorunlar, bütün biyokimyasal süreciniz bozulabilir. Dolayısıyla işlenmiş ürünlerden uzak durmak birinci kuralımız. Bunun dışında bağırsağımızda tokluğu sağlayan önemli hücrelerimiz var. Bunlara L hücreler deniyor. Bu L hücreler özellikle GLP-1 dediğimiz önemli bir peptit salgılar. Bu nedir biliyor musunuz? Bu peptit şu anda milyarlarca dolar pazarı olan ilaçların olduğu bileşiktir. Yani Ozempic gibi, Mounjaro gibi birçok ilaçlar, zayıflama iğneleri deriz. Bu iğnelerin içinde bu bileşikler vardır. Ve bu bileşikleri siz iğne olarak aldığınızda 800 kat fazla hormon almış oluyorsunuz. Ve şu anda bu ilaçlar yeni olduğu için bilimsel veriler bunun yan etkileriyle ilgili çok az veri sunuyor. Ama biz biliyoruz ki bu ilaçların, zayıflama iğnelerinin tiroid sağlığı açısından, karaciğer kanseri açısından, tiroid kanseri açısından, iç organlarda kanama açısından riskleri var. Bu nettir. Dolayısıyla siz doğal olarak üretilen hormonu artırmak yerine dışarıdan aldığınızda bu sizin yan etkileri bununla birlikte almanız anlamına gelir. Çünkü endüstri çok büyük, çok milyarlarca dolarlık bir endüstri, bu pazarlanıyor, tek çare olarak görünüyor ama kesinlikle öyle değil. Dolayısıyla burada yapmanız gereken iki önemli unsur var. Ya L hücrelerinizin sayını artıracaksınız ya da L hücrelerinizin daha fazla GLP-1 salgılamasını teşvik edeceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Nasıl hücreleriniz daha fazla zayıflama ilaçlarının içinde olan bileşiği üretebilecek? Burada önemli olan yeşil bitkilerdir. Çünkü yeşil bitkilerin içinde tilakoid var. Kromozomun içindedir. Bu tilakoidler, L hücreler bu tilakoidlerle beslendiğinde GLP-1 salgılar. Bu yüzden salata, yeşillik, doğal besinler, bol bol çeşitli yeşillikler size tokluk yaratabilir. Ama şunu unutmayın. Diyelim ki makarna yediniz bir küçük tabak. Yeşillikle aynı enerjiyi almak için yeşillikle bunun 4-5 katı yemeniz gerekir. Az yeşillikle doymanız mümkün değil. Yani tilakoidi yeteri kadar almanız önemlidir. Bu yüzden bol salata yemenizde hiçbir sakınca yok. Bu L hücrelerinin daha fazla GLP-1 salgılamasını teşvik eder. Diğer bir yöntem, L hücrelerinin sayısını nasıl artırabilirsiniz? Burada da L hücrelerini teşvik eden şey bakterilerdir. Bu bakteriler özel kimyasallar salgılar ve bağırsağınızdaki bu hücreler artar. Bunu nasıl yaparsınız? Burada bol bol lif tüketerek yapabilirsiniz. Mesela keten tohumu, chia'dır, inulindir veya baklagillerdir, tahıllardır, meyvelerdir. Böyle karışık bir salata yaparsınız. Her gün bunu yersiniz.
Bu daha fazla tok olmanızı, tok hissetmenizi sağlayacaktır. Bu sizin için önemli. Bunun dışında özellikle bağırsağımızda özel hormonlar vardır. Bu CCK, PYY hormonlarıdır. Bunlar yeteri kadar salgılanmadığında beyin doyduğunu anlamaz. Bu yüzden işlenmiş ürünler tükettiğinizde geç doyarsınız. Çünkü CCK, PYY yeteri kadar artmıyordur. Özellikle aşırı şekerli yiyeceklerde bunlar artmaz. Veya düşük yağlı besleniyorsanız, az yağ tüketiyorsanız, yağda çünkü kalori yüksek diye yemiyorsanız doymanız gecikecektir. Burada önemli olan bu hormonları arttırmanın en önemli yolu yağlar yemektir. Doğal yağlar. Avokado yağı, ceviz yağı, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, balık yağı, bunları salatanıza katarak veya yağlı yiyecekler yiyerek daha iyi doyabilirsiniz. Daha fazla tokluk yaratabilirsiniz. Gün içinde 10 kez acıkmazsınız, halsiz olmazsınız. Tokluk sinyali sizin az yemenize neden olur. Bunun dışında özellikle beynimizin yeteri kadar protein alana kadar sizi bırakmayacağını bilmeniz gerekir. Özellikle vegan beslenenlerde biz bunu görüyoruz. Yeteri kadar protein almadıklarında vücut aç hisseder. Protein neden önemlidir? Amino asitler vardır. Anaboliktir. Yani vücudun yapı taşıdır. Yani sizin vücudunuz sürekli ev yapıyor ve siz sürekli çimento, tuğla, taş, tahta almanız gerekir ve bunlar da amino asitlerdir. Proteini yeteri kadar almasanız vücudunuz bunu alana kadar sizin aç hissetmenizi sağlayacaktır. Bu nedenle özellikle günde 1 veya 2 gram kilo başına protein almanız gerekir. Eğer aktif sporcuysanız 2 gram ve üzeri alabilirsiniz. Ama aktif sporcu değilseniz 1 gram yeterlidir. Bunun için bitkiler, meyveler veya işte baklagiller yeterlidir. Bunlardan alabilirsiniz, karıştırabilirsiniz doğal etlerle veya işte süt ürünleriyle, yoğurttur veya işte peynirdir. Bunlarla karıştırabilirsiniz. Yeteri kadar protein almanız önemlidir. Eğer doğal alamıyorsanız o zaman takviye alacaksınız. Whey protein takviyesi alacaksınız. Bu önemlidir. Ve en son olarak iştah sorunu çözmenin en önemli kurallarından biri de insülin hormonunu yönetmektir. İnsülin hormonu ciddi olarak biyokimyasal olarak iştahı yönetir. Bütün hormonları baskılayabilir, bütün hormonları yönetebilir. İnsülin hormonunu düşük tutarsanız bu iştah sorunlarınızın azalacağı anlamına gelecek. İnsülin hormonunu nasıl düşüreceksiniz? Birinci kural aralıklı oruç veya su diyeti. Ne kadar sık yerseniz o kadar insülin artışı olur, o kadar vücudunuz yağ depolar, o kadar hızlı acıkırsınız. Tam tersi kaloriyi azaltmak yerine beslenme saatlerini kıstığınızda sizin için çok faydalı olacaktır. İnsülin pikleri yaşamayacaksınız, daha tok hissedeceksiniz. İkinci kural, yemek sıralaması önemlidir. Önce ekmek, önce meyve, önce meyve suyu yerseniz, önce karbonhidrat yerseniz bu insülin pikine neden olacaktır. Bu çabuk acıkmanıza neden olacaktır. Tam tersi önce protein, önce yağ, bunları yerseniz Daha geç acıkacaksınız. Bu da sizin için önemli olacaktır. Bunun dışında insülini artıran en önemli unsur atıştırmaktır. Yani acıktım, ben işte kilo alıyorum, çok yemeyeyim. O yüzden ara sıra işte fındık yiyeyim, çerez yiyeyim, onu yiyeyim, bunu yiyeyim. Az az veya yemek yerken, yemek yaparken onun tadına bakayım, bunun tadına bakayım diye diye çok fazla kilo alırsınız. Çünkü her atıştırmada insülin piki olur ve bu da karaciğerin ve diğer dokuların yağlamasına neden olur. İştah sorunlarını çözmek kilo vermenin en önemli unsurudur. Ve bunu çözerseniz kalıcı kilo verirsiniz. Bunu sürdürmeniz gerekir. Bu söylediğim 5-6 uygulama sizin sağlıklı kiloya gitmeniz için en önemli araçtır. Ve bunu bir yıl boyunca yaparsanız eminim sağlıklı kilonuza geri döneceksiniz. Bunun dışında kendi başınıza kilo veremiyorsanız, bu sorunları aşamıyorsanız, psikolojik ve diğer nedenlerden dolayı bununla başa çıkamıyorsanız profile girin, online bir danışmanlık alın. Bunu beraber çözelim. Bugün söylediklerimi bilimsel olarak destekleyen kanıtları, bilimsel makaleleri görmek istiyorsanız WhatsApp grubumuza gelin. Burada paylaşıyoruz. Burada görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.